Seviliyorsunuz. Yarın maçımız saat 5'te 17.00'da. Desteğinizi esirgemeyin. Şizo galiba yine aynı şekilde sunacak. Yeni yenge yok abi. Yengeye tövbeliyiz.
Bıraksam aklımı kaçırdım, yok hastayım bu akşam. Sorunlar zor artık daha fazla yorulmadan. Umudum yok tükendi o bile olmadan.
Ben teşekkür ederim.
Odaklan.
Bekon 10 lira. İlk 3 MMORPG oyunun hangileri abi? ArcheAge, ArcheAge, ArcheAge.
Hız. Ben hızım. Ben şimşeğim. Kaçao.
Harekette bulundu. Hiçbir şekilde.
Ferit'im gelmiş yayına. 1000 tane uçak göndermiş. Sağ ol Ferit'im. Haftaya İstanbul'dayım.
Tepki yok. Twitch tamamen...
Ama kişin gelirse topum. Bak bu kadar büyük konuşuyorum sana.
Kitchen gelmez diyorsun ha?
Maşa ile koca ayı. Bu kıza niye koca ayı dediniz?
Olur olur. Tabi. Ginsu, this round is nazarlık. Nazarlık mean this round for nazar. Nazar get out. Çıktı nazar. Nazar çıktı nasıl derim? Hani şey kırıldı, cam bardak kırıldı, nazar çıktı derler ya. If glass bottle broke, Evet.
Bad luck.
Nazar go.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi, kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın da yan gözlerinin rengi yıldızlardan. Yanıma gel be pamuk prenses, kafamın içinde panik prenses. Yetmedi yak bitmedi çek içinde doldu dumanı dost bildiğin için. Sen de mi iğrendin benim gibi, işin içi çıkarsa canım cicim. Uyan rüyadan, kalk bu yataktan, uyan rüyadan.
Kor, kor, azgın yangınlarda canevim ciğerim yanıyor.
Tak! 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 Düşman kaldı.
Let's go be!
Ya böyle mi oynayalım ya? Salak kızdırdınız beni amına koyayım.
You know Baykısın Sincabi. He is Sinjo. He is Sinjo.
Başlıyoruz yine.
Oha. Oha. Oha kanka.
120. Onunu
Bekle şizo çıkma.
Splitimiz yok mu ya?
Kırdı yine bir şeyler kırılıyor ya. Kimseler duymasın. İçimde sen varsın. Sen yoksun ya şimdi o gözler ağlasın. Aşkı bilmeyene
Falan.
Aha Çağrı abi.
Hayır. Orada ölü vardı. Giremedim odaya, ananı kim orada neydi öyle? Yerde yatmıştı, uzanmıştı Allah'ım. O nasıl bir şeydi? Midem kalktı. Oy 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 oy. Orada ölü yerde yatmıştı. Cansız bedenini gördüm Allah. Hemen kendime dışarı attım. Odadan dışarı attım.
Oh, Marinai.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Does Çağatay Ulusoy eat his soğan? If he does, I will. Bazen beynim basmıyor. Does Çağatay Ulusoy soğanını yer mi? Yerse ben de yerim. Benim soğanım yok. I don't have soğan. Soğan. What do you mean? Insu. What you talking about lan?
Selam güzelim. Nasılsın? Keyfin yerinde mi? Devam.
Tokat'tan mı geliyorsun da kız sen almuslu musun? Ben seni alacağım da söyle namuslu musun?
Sonunda güzel bir kız geldi ekranıma. Senin ananı bir s**erim.
Ferit üstte.
Bekleyin, smoke atıyorum.
Ananı s**eyim ya.
Lambayı açtım.
Ananı s**eyim.
Bunu attım lan.
Ananı s**eyim. Olmayınca yeni sezonda farklı
Harbiden ha. Ya senin amına koyayım kel ya. Of ya, hareketleri bir kes ya. Ne yapmış oğlum? Katletmiş lan bütün takımı.
S**eyim ya.
Lambayı açtım.
Ananı s**eyim.
Bunu attım lan.
Ananı s**eyim. Olmayınca yeni sezonda farklı
Harbiden ha tabii.
3K'da verilmiş şapka ya.
Aynen şurada buldum.
TFT tabii. Şimdi TFT yayınlarını.
Tabii,
Tabii yayın saatlerini kasayım.
Aynen.
Tabii.
Konuyu fazla uzatmayın, en son Jurox linç yiyor.
Sonra ağlıyor.
Ağlıyor. Yayında sonra ben bunu diyor kendi helal paramla kazandım diyor.
Ver sen de bunu koyayım.
Ya ver amına koyayım, ne yapıyorsun ya? Enter.
Eşekliğin tutar. Annen eşek senin gerizekalı.
Aa!
Bu arada Mine Tugay bizi takip etmiş. <laughs> Mine <laughs> Sağ üstte gördüm biliyor musun kanka?
Ya ne
Mine Tugay takip etmiş de kanka.
Elinde büyük yankı uyandırdı. İsmini açıklamak istemeyen adam hastalığı geçirdikten sonra cinsel organın 2.54 cm büyüdüğünü öne sürdü. Ürologlar yaptığı araştırmada birçok insanda bu durumun
Ananı s**eyim. Kanka ne olur oğlum, ne olur kaybolur lan. Ne olur lan.
From 40 miles, are we white to keep our brothers this divine toil? Hell bent to shed royal blood on foreign soil. Commence on the front line, it seems Vanguard was broken and I like the signal fire. Go tell your sire that we're here to win. History's already written, is the genocide we spit to suit your chin. Echo and clap of a famous laugh.
Is yo listening?
Abicim VP'ye 4 defa attım linki ya koyayım. Pardon, çok özür dilerim, küfür ettim.
Bak.
Çok özür dilerim, küfür ettim, pardon. Efendim.
Ya küfür edince özür dilemeyin bu arada ya. Öyle
Harbi mi diyorsun? O zaman senin ananı s**eyim sağ mı?
Harbici mi ya?
Çocuğu Burak.
Kodumun çocuğu seni. Bu çocuğu ne sövüyorsun? Ne sövüyorsun?
Niye basıyorsun? Ben ne yaptım ya? Oturuyorum burada elektronik sigaramı içiyorum. Sen niye sövdün ya?
Hayır, Kendinizi kasarsanız bunun için bence çok samimiyetsiz olur.
O zaman beyler.
Gerek yok. Ben rahatsız olmuyorum.
Bir ayda 10 kere kutluyorum.
Oh be ananı avradını.
Hepinizin anasını s**eyim ya kanka. İşte bu be, işte bu be.
Peki.
Kill kill kill.
Ne yapıyor?
Please, I'm heal.
I am heal.
Burada 57.
Ortada düştü.
Ne ya?
Bir dakika, bu ne benim? Küçük bir be Ferit. Ne bu?
Reyna burada lan.
Burada 57.
Lan ben nereye ateş ediyorum ya?
Reyna burada lan.
Burada 57.
Ortada düştü.
Ne ya?
Evet abi, engelli kardeşimiz Eraycan. Özkenar bir şeyler söyler misin?
Bu ne oğlum?
Senin yayınlarını çok seviyor. Katılsın, alırım güzel kardeşim canlı yayınıma. Rabbim onun gelmiş ve geçmiş günahlarını affeylesin. Rabbim onu
Oğlum siz rahatsız mısınız? Bu ne koyayım?
Ya bu çok ayıp ama.
Ne alaka ya?
Issız adaya giderken yanınıza 3 şey alın.
Aha.
Ama bu sefer
Bir Ferit Karakaya.
Kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım göz göre göre gittin o kör kuyuları. Sana anlattım. Bir bileni sor gözyaşı bit.
Salak ne sanıyor kendini ya? Ne yapıyor? Soru işareti spamleyin.
Biter mi bir gün, atar bir gün dinmez mi? Harcadığın bir ömür sana yetmez mi?
Gırtlağına
Ha, 1 HP Viper yaptığın hareketin anlamını ve mantığını bana açıklarsan hak vereceğim. Ama böyle bir hareket yok Viper abi.
Ya bu söylediklerim size mantıklı geliyor mu yoksa boş mu sallıyorum sizce? Boş yazanlar a**ına koyayım, ilgi zorunda mısınız oğlum ya illa? Oğlum muhalefet olmak zorunda mısınız lan her şeye? Pike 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 pike.
Gidiyorum Karaman'ın yanına da.
Bir şey oluyor.
Kara sürünerek gelsene.
Ananı seni, sen rahat ol kardeşim. 5 aydır LoL oynamıyorum ama yine ben taşıyorum ya.
Helal oğlum sana. Sayon öl lütfen artık oğlum. Ölmen lazım. Ananı böyle s**. Tamam. Salak. Gel kuleye vur şimdi gel.
Bir tane çekelim.
Lan.
Benim hatam olduğumu düşünen arkadaşları permalar mısınız chatten?
Olacak mı derken Zisu iki kişiyi düşürdü. Maç bitiyor galiba. Zisu 3 kişiyi düşürdü. Boşuna övmedim ben bu adamı.
Zisu. Canı 30. Bakalım ölecek mi? Major. Vah Zisu.
Spike Bir düşman kaldı.
Aman tanrım Zisu. Badaş.
Of abi. Oh lan.
Tam ağzına aldı kutuyu. Tam içine girdi.
Aa ne diyor?
Kızan Atakan Parmaksa hoş geldin arkadaşlar. Teşekkür ederim. <laughs> Bizim takım ölüyor, ben buradayım.
Hile, hile kesin hile.
I'm the one you want, so come express it. Don't slip, don't slip. The nigga might push up on it. Don't really wanna lose this moment.
Come and get your girl. She be tryna flirt, flirt. So I tell her wait, wait, whoa, whoa, wait. What?
So when you hear me say, boy, let me be your woman. Let me be.
I don't wanna wait for no green light. Narcolepsy got me feeling stage fright. I could I flirt, I didn't say hi. I could, yeah.
Expected me to do.
It will.
Now I'm running with you, with you. So boy, I'm trying to meet your mama on a Sunday.
It will. Psych! It will.
Yanacağız ikimiz de ateşte. Bir kıvılcım yeter, hazırım ben. Aşk için ölmeli aşk o zamana. Allah'ım, Allah'ım, ateşlere yürüyorum.
Allah'ım,
Allah'ım acı öyle, aşk ile büyüyorum.
Allah'ım, Allah'ım, ateşlere yürüyorum.
Çünkü sen niye böyle direkt ses yorumcusu oldun? Ne zaman böyle şarkı söyleyen kız, erkek görsen bir yorumlama peşindesin. Beğenmedi bir de paşam. Çok nameymiş. Haluk Levent'in manevi kızı mı?